Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz ve bütün özel güçlerimi kullanıyorum. Bölüm iki. Şu an şu beş yüz başlangıç altına altına şu an gerek yok. yüz vuruş puanı istiyorum. Çünkü şu an kullanmadık daha hiçbir şeyimiz. Hiçbir şey bunlar, hiçbir şey. Hiçbir şey. Bakın daha bunlarla geçen sefer şunlar bir basarız. Bir basarız kardeş. Neydi? Aha bunlar geldi. Ben size aha bunu da bitiririm kardeşim.
Neden mi?
Altın okçu. Bir tane daha dev basacağım. Aha şeyimiz yok. Nasıl basacağım?
Ben aslında yedi sekiz tane maden çağırmıştım hep söyleyeyim.
Sen niye çağırdın oğlum? Buraya oynamasaydın.
Hı?
Baksana bütün hepsini öldürmüşsün.
Evet.
Niye oynadın?
Bilmiyorum.
Oynatma bir daha değil mi?
Tamam ya.
Hmm, şu bir tane şundan köpek diyorum ben bunlara.
Köpeklerden.
Gerçekten köpek gibi yani.
Bir de büyük bastın sen.
Hı hı. Ben her zaman dev alıyorum. Ay bu sefer kaçırdık, hemen bunu basıyorum normalde. Uf, çok rahatlatıcı. Şunları al al al. Dal lan dal dal dal.
Manyaklığını.
Şöyle mister Kılıç.
mister Bean.
Ay çok rahatlatıcı Allah'ım.
Abicim.
Bakalım nereye kadar geleceğiz arkadaşlar. Sesini kısalım. Acaba nereye kadar geleceğiz? Bütün özel güçlerimi sırf buraya kadar kullanacağım. Çok bir şeyim yok zaten. Lan. Şöyle şuradan uzaktan tak. Tak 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 tak. Şu zaten ölmeyecek ya. Şu. Aa bitti. Okey. Yine şu. Bir tane daha vuruş puanı mı yapsam? Ya madenci de çok lazım da. Bence bir tane okçu hasarı yapalım çünkü okçu çağıracağım. Şu dev geldi ya. Okçu bas. Bir tane. Ay inşallah bayağı on beşinci geceye kadar dayanmak istiyorum. Ya kaç tane?
Biz otuzuncu geceye kadar dayandık.
yetmiş beş. Hmm. Bakın şöyle Meriç, Merik de var bizde. Hazır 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 hazır.
Ben Healer Stick War oynamak istiyorum.
Her şey sonsuz. Ne güzel son. Bütün özel güçlere basabiliyorsun.
Eyvah, hazır değil, hazır değil. Hazır değil. Çok yanlış bir şey yaptım ya.
Ne yaptın?
Bu sefer ben buradan şurayı koymadım. E niye bu kadar kolaylar geliyor şu an? Tak, tak. Bence biz dalalım. E biz kaçıncı gece, gecedeyiz? Gece sekiz. What? O kadar kolay gelmesi imkansız. Ya imkansız gibi bir şey. Ay, altın okçudaymışız. Bakın ar- Bakın arkadaşlar, şunu aldıysanız tamam zaten. Üf üf üf. Ben direkt yine ya şu ayağını bir bassam şöyle şuraya. Oh oh elli elli yirmi yirmi üf. Ne gidiyor be canları, ne gidiyor be. Stick var arkadaşlar, çok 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 seviyorsunuz. iki yüz takipçi olduk, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim cidden. Gece dokuza gidiyoruz. E çok kolay bu.
Sen bir abone
Bekleyin. Evet arkadaşlar, reklam çıktı. O yüzden bekleyin dedim. Şimdi bunu alıp neye bassak? Devimiz de full. Bence artık şunları bir şey fullleriz.
bütün her şeyi fullleyince ne olacak?
Maden kazması değil, maden çantası boyutu lazım. Kılıç kullanmıyorum.
Ama arada sırada işe yarıyor. Büyücü az. Büyücüler gelişiyor.
Merik mi bassam acaba?
Ya çok umarım.
Ama Merik çok zorlandığımız zamanlarda basacağım. Üf. Deve direkt şurada bir dev yapalım.
Deve değil mi?
Ben her zamanki yaptığım şeyi yapacağım. Buraya sonuna kadar geçerim. Hep ayak ya da normal vuruş basarım zaten. İşim kolaylaşıyor. Bir hepsi gelsin öyle basacağım. Hadi.
O geldi geldi geldi. Üf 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 üf. Ee, çok gereksiz oldu bu. Tamam şimdi basıyorum. Tek başım bu olmayacak. Bu biraz zor oldu. Çok kötü oldu. Çok fazlalar. Allah, bu sefer bu gece çok fazla gelmiş. Gece dokuz. Üf. Kaç tane vurdum be. Tükenmek üzereyse ne yapayım? Değil mi?
Hmm, ne tükenecek?
Tren diyorum.
Ben ne yapayım?
Evet. Evet şu an lan ben boşuna vuruyormuşum. <laughs> Ah. Oğlum çok şey yaptık ya. Tamam. bin dokuz yüz beş. <gasps> Cimbomom, cimbomom, oley, oley, oley. <laughs> Cimbomom, cimbomom.
Değil mi o? Bir dakika.
bin dokuz yüz beş. Cimbomom, cimbomom.
bin dokuz yüz beşte olmadı ki o. bin dokuz yüz doksan yirmi beş.
Ya bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz beş. Lö lö lö. Lö lö. Hemen şunu.
iki bin beş. iki bin.
Ay hiç sevmiyorum şu malları ya. Vallahi mal.
Kazıyor top ya. Öyle çıkıyor. <laughs>
Gidip mal alsam daha daha iyi lan. O mallar bile daha iyi vallahi. Onlar onu öldürsün, ben burada. Hemen bakıyorum. Gitme. Gitme kardeşim. Seni şöyle koyalım. Tamam gitme. Hayır onlar geldi. Kim geldi?
Ma evet köpek oğlu köpekler.
Köpekler geldi. <laughs> Köpekleri öldürmemiz lazım. Bunlar çok zor çıkartıyor. Madencileri öldürüyor. Bunlar. Aa bunlar. Arkadaşlar ben normalde Stick War oynamıyordum. Ama siz çok sevince artık ya yirmi bin otuz bin görüntülenmeyi Stick War videosu ne demek ya? Grifon'u çağırıyorum ben. Grifon. Acaba yine mi yapsam öyle bir şey? Bu sefer sonsuz ölülerde mi Grifon çıkarayım? Evet bence öyle yapayım. Aa, bu sefer daha kolaymış bak. Ama ben her zaman işim kolaylaşsın diye.
Oynarsın.
Evet şu an çok kolay işimiz. Biraz toplu gelin kardeşim. <laughs>
<gasps>
Üş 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 dalın dalın. Ya bak topluca şey olunca ben anlayamıyorum ne kadar fazla. Sen bu sefer bunları göndermiş. Tabi tabi göndermiş.
Yanında bir velet var.
Yani
<laughs> Şu köşede bak hiç çocuğum bir.
<laughs> e, e, toplam katleden bu gece öyle.
Şu ayaklar.
E, çok hızlı. Şimdi hiçbir şey almayacağım kardeşim.
Karşı. Karşı. Bana bir kuş var karşı.
Kardeşim.
Karşı bana bir kuş var karşı. Karşı bana bir kuş ver.
Ya ben bir kostümlerime bakmak istiyorum.
Seni öldüreyim. Ben
Dur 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 dur. Kostümlerime bakacağım. Bakın iki tane vampirim var. Burada buz var çok şekil ama yani. Can çalma, zehir bağışıklığı ve terörist sıçrama. Bak hep bunu çıkmıştı. Bunu kullanmıştım. Bu ilk. Ya bu zaten o kadar iyi değil. Ya kardeşim, kardeşim. Yeni çıksana kardeşim. Kardeşim, kardeşim.
Karşı.
Yeni çıksana kardeşim.
Mızrakçı elmas biriktirerek kaldım.
Kardeş, kardeş, kardeş. Kardeşim, kardeşim. Ay, Murat'ın öğretmeni de mesaj mesaj. Bıktım lan, mesaj geliyor iki saattir. Ya iki bin iki yüz beş. Bakın devlere bak be kardeşim. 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 Bile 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 kardeşim. Kardeşim. Çat. Ya keşke ayağıyla ezdiği gibi de öldürse. Üf üf üf. Bakın. Tak. Tak. Şuradan arkadaşlar topluca. Tak. Uf uf uf. İşte şu dev ayakları. Devin ayağı bitince şöyle yapıyorum. Öbür devin ayağına geçiyorum. Saldır kardeşim. Madenciye gitme. Bak zaten bir tane madencim var. İki madencim çalışsın. Dalma lütfen.
Bu sefer zorladı. Bakın bir özel güç kullanarak ne kadar fazla dayanıyor. İki hatta. Sizin için de bir tane arkadaşlar, video sıkıcı olmasın. Aa, Girastı Fayra. Aslında çok kolay ama işte. Kırbaç neydi ya? Hızlandırıyor muydu kırbaç? Bir tane de şey sperton basalım altında. Can sıkıntısı oluyor. <gasps> Ay attım yalan. Boş boş ne olsun alırız da yine. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.